Merhaba arkadaşlar. Dört tane adverbimiz var ama merak etmeyin, hepsi birbirine benziyor ve öğrenmesi, cümle kurması kolay. Gently, politely. Her ikisi de aynı anlamda. Nazikçe ve kibar bir şekilde demek. Bir cümle kuralım mı? I speak gently. Ben nazik bir şekilde konuşurum.
Gently.
They hugged each other gently ya da they hugged each other politely desek güzel olur. Yani birbirlerini nazikçe kucakladılar, sarıldılar. Olumsuzlarını da bakalım, neymiş bunlar?
Very polite. You're very polite.
Gently tam tersi rudely olabilir. Rudely. Yani politely'nin de tersi rudely olabilir. Bir tane de aynı anlama gelen var. Rudely gibi. Impolitely. Yani polite'ın önüne im koyduk, olumsuz yaptık. Ly koyduk, adverb yaptık. Toparlayıp bir cümlede kullanalım. Behave davranmaktı. Ama olumsuz olarak misbehave de kötü davranmak. Hepsi cümlede. We didn't understand why he had misbehaved and talked to us rudely ya da talked to us impolitely. Yani bize niye kaba bir şekilde konuştuğunu ve kötü davrandığını anlamadık.
I'm sorry I misbehaved, Mother. I'm sorry I misbehaved.